Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Silverline dört gözlü elektrikli bir ocak var. Elektrikli ocağımızdaki arıza üzerinde kaynama sırasında taşmadan dolayı kısa devre oluştuğu söylendi ve bu durumda da ufak bir patlama ve şalterde atmış bu durumda. Öncelikle elektrikli ocağımızı açıp kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. Elektrikli ocağımızın arka kısmını çevirdiğimiz zaman elektrikli ocağımızın burada modeli ve gerekli olan bilgileri mevcut. Ocağımızı açabilmek için öncelikle ocağımızı ters çevirdik ve hemen kenarlarında metal kasa üzerinde bulunan vidaları görüyoruz arkadaşlar. Buradaki vidaların söküm işlemini yaptıktan sonra arka tarafında bulunan metal kısmı çıkartmamız gerekiyor. Elektrikli ocağımızın üst camını çıkarttık. Elektrikli ocağımızın iç yapısını incelediğimiz zaman çeşitli büyüklüklerde dört adet elektrikli göz görüyoruz. Ve bu noktada bizim dokunmatik dediğimiz, hemen camımızın üzerine baktığımız zaman bu noktalarda dokunmatik için noktalar görüyoruz. Ve buradaki elektronik kart bu amaçlı kullanılıyor. Ve bu noktaya baktığımız zaman bizim besleme kartımız gözüküyor arkadaşlar. Tamir işlemine başlamadan önce burada görmüş olduğumuz besleme kartını dikkatlice kontrol işlemini, yani göz kontrolünü yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Elektrikli ocağımızın iki yüz yirmi voltluk girişi bu noktadan arkadaşlar. Faz ve nötr hattımız bu noktadan besleme kartına geliyor ve bu noktadan elde edilen voltajlar bizim bu noktalarda elektrikli gözlerimizde kullanılmak için oluşturuluyor. Hemen bu noktalara gördüğünüz gibi soketlerin üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde rakam koydum arkadaşlar. Bu noktaya da bir, iki ve üç şeklinde yazdım. Bunlar önemli arkadaşlar. Sonra nereden ne çıkarttığınızı unutmamak için ya fotoğraf çekin ya da bu şekilde isimlendirme yapabilirsiniz. Evet, buradaki noktalara gerekli işaretlemeleri yaptık. Ve kartımıza dikkatlice baktığımız zaman bizim bu noktalarda kullanılan entegrelerimiz var. Hemen şu tarafta, hemen şu noktada görüyorsunuz. Bizim T Y N iki yüz seksen P N entegresi var arkadaşlar. Bakın şu noktadan Bakın, üst kabuğunun çıktığını görüyorsunuz. Ve bu noktadan buradaki entegre parçalanmış arkadaşlar. Muhtemelen buradaki sıvı temasından dolayı oluşan bu patlama buradaki bizim T N Y iki yüz seksen P N entegresine geldi. Bildiğiniz gibi buradaki entegreler alternatif gerilimi D C gerilime çevirmek için kullanılan entegreler arkadaşlar. Burada bizim için güzel olan haber üzerindeki yazının hala okunuyor olması. Bu bizim için güzel bir haber arkadaşlar. En azından bu neydi, nasıl bir entegreydi? Bununla uğraşmaktansa burada hemen entegremizin ne olduğunu gördük. Şimdi buradaki kartın üzerindeki gerekli olan ölçümleri sırasıyla yapalım ve gerekli olan arızalı olan malzemelerin değişimini yapıp arızamızı giderelim. Ölçü aletimizi diyot kademesine aldık ve ölçüm işlemlerimize başlayabiliriz. Aynı zamanda da buzzer sesimizi duyuyoruz. Öncelikle bu noktada bizim giriş noktasında sigortamız var arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz buzzer sesini duymamız gerekiyor. Evet, sigortamızı kontrol ettiğimiz zaman buzzer sesini duyamıyoruz. Hemen şu noktada bizim dört adet diyotumuz var arkadaşlar. Köprü diyot olarak kullanılıyor. Hemen bunların kontrolünü yapalım. Çizgili olan noktaya siyah probumu değdiriyorum. Hızlıca kontrol edelim. yedi yüz on dokuz rakamını gördük. Diğer diyotumuzda yedi yüz otuz. Çizgili nokta buraya geldiği için problarımı yer değiştiriyorum. yedi yüz yirmi üç, yedi yüz kırk iki. Görmüş olduğunuz köprü diyotlarımız şu an için çalışıyor. Bu noktada sigortamız bozulmuş. Bu noktaya bakmış olduğumuz zaman arızalı olan ve kırılan, parçalanan entegremizi görmüştük. Bu noktada bir adet optokuplörümüz var arkadaşlar. Hemen girişlerini kontrol edelim. Ters çevirelim. Tek yönde diyot değeri gördük. Ters çevirdiğimizde de herhangi bir bip sesi duymuyoruz arkadaşlar. Optokuplörümüz şu an için çalışıyor. Sırasıyla şu noktada bir adet diyotumuz var. Hemen onun da ölçümünü yapalım. Çizgili noktaya, yani grili olan çizgili noktaya siyah probumu değdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi altı yüz altı rakamını gördüm. Ters yönde değer görmemeniz gerekiyor arkadaşlar ve değer görmüyoruz. Şu noktada bir adet diyotumuz var. Ölçüm yapalım. Gördüğümüz gibi iki yüz altmış dört gördük. Bunlar genelde entegreden sonra kullanıldığı için arkadaşlar bunlar hızlı diyot dediğimiz Schottky diyotlar. Bu nedenle değerleri biraz daha küçük olabilir. Evet, gördüğümüz gibi iki yüz altmış dört. Şu noktada yine büyük bir diyotumuz, yani Schottky diyotumuz var. Ölçtüğümüz zaman iki yüz elli. Buradaki diyotumuz da çalışıyor. Şu noktada bir adet Zener diyotumuz var.
on iki volt hattında. Bunun ölçümünü yapalım. Bu noktada on iki volt oluşması gerekiyor. Zaten şu noktada on iki volt artı yazıyor. Evet, diyotumuzu ölçelim. sekiz yüzlü bir rakam gördüm. Diyot çalışıyor. Şu noktada bir adet zener diyotumuz var. Hemen onun ölçümünü yapalım. sekiz yüzlü bir rakam gördüm. Buradaki zener diyot da çalışıyor. Buradaki arıza tespitlerini yaparken her zaman söylediğim gibi çok fazla besleme kartı arızası sizlerle çözümleme yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce besleme kartında ölçüm yaparken girişteki sigortadan başlıyorsunuz. Köprü diyotlar ve üzerinde gördüğünüz tüm zener diyotlar ve normal diyotları ölçüm işlemine tabi tutmanız gerekiyor. Buradaki diyotların hepsi çalışıyor arkadaşlar. Hemen şu noktada bizim transistörümüz gözüküyor. Üzerindeki değere bakmadan bile diyot değeri görmem gerekiyor arkadaşlar. İlk ayağına probumu değdiriyorum. Orta ayağına değdirdiğim zaman değer görmüyorum. Problarımı ters çeviriyorum. İlk ayağına siyah probumu, ortaya diğer probumu değdirdim. yedi yüzlü bir rakam. Kırmızı probumu üçüncü ayağa değdirdim. yedi yüz seksen yedi gibi bir değer gördüm. Buradaki transistörümüzün de çalıştığını görebiliyorum. Burada yapmış olduğum şemaya bakmadan doğaçlama olarak hızlı arıza tespiti nasıl yapılır bunu sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve buradaki entegremizin hemen dibindeki diğer malzemeleri de dikkatlice telefon üzerinden zoomlayarak ya da e, dikkatlice bunlara bakmanız gerekiyor. Yani burada patlama olduysa çoğu zaman buradaki kondansatör benzeri buradaki malzemelerde de yanma ya da delinme olabilir arkadaşlar. Yani bunların yüzeylerini de kontrol etmeyi unutmayın. Burada mavi olarak görmüş olduğunuz bu tarz kondansatörlerin değerini ya da üzerindeki malzemelerin kontrolünü yapın arkadaşlar. Bunlar çünkü çok önemli. Bakın şöyle yüzeylerini çevirip bakmanız gerekiyor. Şuradakiler özellikle. Buradaki buna benzer büyük patlamalar, özellikle bu tarz entegrelerin patlamalarında bu etrafındaki malzemeler de zarar görebiliyor. Şu an için tüm kontrollerimizi yaptık. Sadece sigortamızın bozulduğunu ve buradaki entegremizin yandığını gördük arkadaşlar. Ama şu an için emin değiliz. Öncelikle buradaki entegremizin siparişini vermemiz gerekiyor. Ve buradaki entegremizde data sheet'ine bakıp bunun da sağlamlık kontrolünü bir yapalım. Kartımızı yakından incelediğimiz zaman az önce sizlere söylemiş olduğum özellikle hemen patlayan entegremizin şu yanındaki burada kullanılan yüksek güçlü kapasitörlerin kontrolünü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bazen burada görmüş olduğunuz bu mavi renkli malzemeler de patlayabiliyor. Evet, tüm diyotların ve burada görmüş olduğunuz turuncu olan şu noktalardaki zener diyotların kontrolünü yaptık. Şuradaki entegre dışında şu an için sadece sigortada bir bozulma var arkadaşlar. Onun haricinde tüm Schottky diyotlarımız ve normal diyotlarımız çalışıyor. Onun haricinde de yanan bir direnç ya da farklı bir malzeme şu an için göremiyorum arkadaşlar.
Burada görmüş olduğumuz optokuplörle de ilgili sıkıntı yok ama bunun e, değiştirdikten sonra bunu da dışarıya alıp dışarıda sağlamlığını tekrar kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki optokuplör burada görmüş olduğumuz bizim iki yüz seksen P N entegresiyle bağlantılı olarak çalışan bir entegre arkadaşlar. Sizler de arıza tespiti yaparken buradaki tüm e, olasılıkları göz ardı etmemeniz gerekiyor. Evet, şu an için buradaki entegremizin datasheet'ine bir bakalım arkadaşlar. Arızalı olan T N Y iki yüz seksen P N entegresini çıkarttık ve yerine yeni sipariş etmiş olduğumuz T N Y iki yüz seksen P N'yi taktık arkadaşlar. Hemen şu noktada görüyorsunuz, girişine de sigortasını değiştirdim. Sigorta değişimi yapıldı ve entegremiz değişti. Gerekli olan diğer sağlamlık kontrollerini yaptık. Burada görmüş olduğumuz entegrenin de sağlamlık kontrollerini yaptım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Entegrelerinin basit olarak sağlamlık kontrolleri nasıl yapılıyor? Bunları sürekli kanalımda anlatıyorum. Videoları mevcut. Şu an için herhangi bir sıkıntımızın kalmadığını düşünüyorum. Evet. Cihazımızı toparlayıp kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. Cihazımızın şu an için iki yüz yirmi volt enerjisini verdik. Evet, ilk ocağımız açıldı arkadaşlar. Diğer ocağımız. Diğer ocağımız. Evet, ocaklarımızı açtık. Buradan arttırabiliyoruz. Evet, dördü birden çalışıyor arkadaşlar. Şu an için sıkıntımız yok.